Aa, aynen lan kaya. Güzel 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 güzel. Düğmesini de bulalım lan onun.
Aşağıda bir yerdedir. Pleasure Play'de de. Ee, kime atlıyor?
Beyler sizde örümcek ağı var mı?
Aa, aktif, bekle bu aktif stone block. Aktif stone blokları al.
Gençler sizde örümcek ağı var mı?
Onu kırma, onu kırma.
Gel buraya, buraya gel.
Birazcık var evet.
Gençler ağzınızı burnunuzu kırdırtmayın bana.
Birazcık var evet.
Tam ne kadar varsa. Corruption! Oradan girdi. Oho! Oo!
Atlıyor
Devourer gördü. Aha! Eater of Soul.
Ee,
Size.
Iron. Yaşasın, ironlarımı da buluyorum. Burak kardeş, sen nasıl bir range'sin? Adam resmen elindeki yirmi şurikenin onunu sadece bir slime'a vurabilmek için, öldürmek için de değil, vurabilmek için harcadı ya. Nerede bunun şeyi? Play, ah.
Ha şurada. Şimdi dünyayı çökertelim gel.
Sizi döverim.
Yapma yap ya. Hadi işte.
Ne yapıyor gençler?
Ee, kim atlamak ister ben?
Öldün mü?
Yok yok ya.
Ha.
Sakın gelme.
<laughs> Oğlum şunu daha erken söyle.
Ay.
La bu nereden geldi?
Lan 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 lan. Öldür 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 öldür.
Sakin.
<laughs> Tamam, mission accomplished. Gö- görev tamamlandı.
Aaaa, havada
Anlaşıl tamam.
Sandım.
Anlaşıl tamam.
Gençler bu arada Smoke Games'i beğenirseniz mutlu olurum.
Ee, beğenmiştim.
Ben de.
Ayrıca e, yeni ha şey affedersin tamam.
Yok. Sizin için demiyorum. Video, videoyu izleyecek videoyu izleyecek olanlar için söylüyorum. Çünkü e, zaten Smoke Games'te hiç video paylaşamadık. Düzenli video çekiyoruz ama hatta çektiğimiz videolar da harap oldu. Onlar nerede bilmiyorum ya. Editledim koyamadım, bilgisayar gitti.
Ha. Ee, ayrıca az önce söyleyecektim, araya Buğra Reis geldi. Şey e, yeni başlayan arkadaşlar hani madene veya madene veya atıyorum herhangi bir yere indiğiniz zaman şuradaki bunlar gibi dört blok koymayın. Tırmanması gerçekten zor oluyor. Yani yanınızda en az bir yirmi yirmi beş tane wood platform ya da direkt wood'la inin.
Arkadaşlar gerçek maceracılar dört blokla geçer. Siz dört blokla takılın.
Ben noob'um kardeş, sorun mu var?
Evet.
Biliyordum.
Iron var ve Buğra bunu görmemiş. Aman Allah'ım.
Buğra.
Miyop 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 miyop.
<laughs>
Ben mi görmemişim?
Burada kaç Buğra olabilir?
Ulan ben madenden çıkalı kaç yıl oldu sen biliyor musun?
Şey var.
Bir yıl bile olmadı Buğra. beş dakika. Bile değil.
beş dakika kaç yıl ediyor biliyor musun?
Oğlum bak orada bir tane copper var.
Aa bu arada aa, bu arada şey altında slime var. Ama onu demeyecektim. Ee, gün doğmuş, birazcık odun toplayalım.
Günaydın gençler, nasılsınız?
Ne? Yer altındaydım.
Ee, Umut müziğin değişmesinden de anlamıyor muydun?
Hayır. Ben müzik kullanmam.
Ear rape.
Ben bölgeyi bile düzledim.
Ben de keşifçiyim.
Hatta şu an binaya var.
Copper, Buğra, Copper bulursam, Copper bulursam Buğra'ya, Iron bulursam Umut'a.
Ben de hani bana hani bana diyorum hep.
Ben geziyorum.
Sen silver mı?
Silver bulursak sana.
Evet, ilerisi corruption ya bismillah. Burak hız potunu içti.
Spot ya üf. Spotu. Ee, a, üstünde iron olan var mı hiç?
Umut sen git bana. Hayır. Bakıyorum. Hayır.
Duyduğuma göre senin varmış. Evet, bir solucan Burak'ın peşinde.
Çok güzel ya.
Of, Burak çaktı ve Burak. <laughs>
Medium core oynamıyor muyduk?
Hayır.
Softcore.
Şey, e, bura
Medium core için ayrı şey yapacağız.
perçemli J K'li şey chestleri atsana.
Çık şuradan. Çık lan. Çık ayağımın altından.
Chest.
Sesleri eve koyacağım.
Ayağımın altından ayrıldı.
Birinin arkasından toprak uçtu ama.
Yine de chest.
Ne yapacaksın oğlum chest şimdi?
Envanterim ağzına kadar dolu.
Bekle az.
Cidden ağzına kadar dolu.
Bekle az.
Tamam.
Evin tabanını yapmadan hiçbir şey atmam vermem.
Bu tarafı gezerim ben de. Dokin.
Şeyim nerede? Buldum.
Burası bayağı büyük.
Hua! Açılın, pro geliyor.
Ulan biriniz ağaç.
Ve hava alırsam dua edeceğim Allah'a. Allah'ım sana teşekkür.
Gençler.
Efendim.
Harbi küfür yemek istiyorsunuz galiba siz.
Niye?
Aynen, niye?
Ben buraya ağaç toplamaya geldim.
Ağaç kırmanız lazım diyorum.
Ağaç toplamaya geldim. Burak kardeş, ağaç ke ağaç kestikten sonra konuları ek.
Ben de ağaç topluyorum. Ben ekiyorum zaten, ben saygılı biriyim.
Sen doğacı mısın?
<laughs> Ben temayı.
Doğacı, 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 doğacı.
<laughs> Ee, Sen de şöyle ekeceğim.
Kim buraya, kim buraya smithing yaptı yani ve ne ara yaptı yani?
Ne? Neyi?
Smithing. Birkaç tane slime gördüm de gaza geldim.
Umut demir buldum. Sana şey veririm. Demir veririm ben.
Sağ bana şey ver.
S B şey veririm ben.
<laughs> Tamam.
Tebaşı.
Miyopsun kardeş.
Bir atsam ne var?
Şunu nasıl göremedin?
Neyi?
Demir var burada. Hem de çok fazla.
Komikmiş.
Stone'la birleşik bir de ya.
Nasıl görmemi bekliyorsun?
Aa! Ya tiki torch kırdım. Nasıl evin içine tiki torch koydum. Tiki torchlar evin içine çekelim. Tiki torch, tiki torch, this is the tiki torch.
Hmm. Itemlar birbirine girdi.
Ne yapak?
Düzenleyek. Bir chest verseydin. Hani.
Gel burada. Koydum buraya.
Ee, hani çok da uzaklaşmamak lazım aslında şeyden. Spawn'dan, evden. Değil mi Burak?
Spawn'dan evden. Vallahi bu eve E D M bin şahit, artık bin şahit bile az kalır da neyse.
Ha, gold. Balın böylesi. Şurada da ayrı mı var? Oo kanka bak, zenginim.
Bakın beyler, unutmayın. Unutmayın ki server'ı ben kurdum. Çoğu konuda beni görmeniz lazım.
Uzağım, bakamıyorum.
Buğra ben seni görüyorum.
Ben ismini görüyorum sadece. Gold orada da varmış.
İtem kurdum. İtem koy.
Altın mı buldun Pampa?
Evet evet evet.
Altını bana ver.
Niye sen silver şey yapmıyor muydun?
Niye?
Şu an silver bulamıyorum.
Al, al, altınla altınla pickaxe yapalım direkt.
İşte
Copper ve altınlar benim olacak o zaman. Çünkü bakınız baştan diyor. Copper, iron, silver, altın, şekilde
Abi bana bana kalırsa bana kalırsa uzun bir süre tek setle devam edelim. Ben öyle yapacağım. Uzun süre iron'la devam edeceğim.
Aynen aynen.
Adam gibi bir zırh yapabilecek duruma gelince zırhımı yaparım.
ben şu an silver bulacak durumda değilim. Bulabildiğim en çok şeyler yapacağım. Copper zaten Buğra. Demir var bende, o da şey Umut'a.
Aynen. Copper'ı bana, Copper'ı bana kesinlikle vermeniz lazım.
Silver'ını da vur, silver'ını da buldum.
Akşamları ben çıkacağım. Çünkü zombi falan keseceğim bu oyuna yani.
Silver'ını da buldum.
Silver da bul. Tamam.
Çok fazla mı orası tartışılır ama.
Nova Kill, Nova Kill, this is the mister Şekil Mas Houses. K P
beş tane falan var.
Yo, sekiz, dokuz.
Yalnız gençler ee, akşam oldu ve hiç ağaç kesimi oldu mu?
Efendim sesin çok cartlı curtlu geldi, anlayamadım.
Diyorum ki akşam oldu, çarşıya inelim mi? Ulan akşam oldu mu diyorum lan.
Tamam. Ee,
Adam tamam diyor ya.
tamam.
Ya.
<laughs> Bir saniye, ayrım buldum. Almadan mı geleyim? Burak çok uzaklaştık abi şeye. Spawn'a. Adam bir kilometre gitmiş.
Evet, benden tam olarak bir kilometre uzak. Did you think I care it? No. I don't. Bunu burası da düşünüyor musunuz? Yok, umursamıyorum. Çok yakın yani. Gebertebiliyorum.
Nefessizlikten öleceğim.
Allah rahmet eylesin. Cenazeni biz çalışır.
<laughs>
Bakayım, bakayım. Çok sempatiksin.
Evi ne yaptın sen? Yaptın mı? Tahtan var mıydı hiç üstünde?
Yettiği kadar.
Ha.
Yetti yani. Yettiği kadar derken yetti yani. Nasıl olmuş Burak? Videoya
I
Süper.
vardı mı?
see. <laughs> Bunda bir tüyo olarak kullanın da hani.
Buradan da işte öyle saçma sapan bir şey oldu.
Ee, direkt girip çıktığınız an spawn noktanıza ışınlanabiliyorsunuz hani. Ölüm anında ya da ne bileyim spawnla aşırı uzaklık esnalarında kullanabilirsiniz.
Tamam be, sus sus.
Şu an video çekiyoruz kardeş. Kullanıcıyı bilgilendirmek amaçlı çekiyoruz videoyu da.
Tamam da hani diyeceksin ki çıkınca spawn'a göre ışınlanıyorsun bu.
Evet, onu dedim zaten.
Al Umut.
İki saat ya aslında nereye
Onu dedim zaten.
Umut altından şey yapsan ya, silver'ı versen ya da.
spawnlanırsan.
Bekle bir saniye, bir sandığımı boşaltayım.
Altın niye sana gidiyor Burak?
Bakacağım şimdi hangisi daha ucuz.
Ya kardeş karar ver, tek bir şeyi kullan.
Altın.
Umut, altın sende dursun. Altını bulamazsın kolay kolay Burak.
Silver'dan daha kolay.
Şu an altın daha fazla var.
Kop
Evet altın o yüzden.
Copper. Copper kimde vardı? Copper, copper vardı.
Bende olması lazım bayağı.
Al, ben attım da Umut'a geldi. Attım sana da Umut'a geldi.
Bende var biraz. Aslında bayağı falan değilmiş.
I want copper. Ya give it copper to me or I will copper make you. Oğlum göt göte olmayın, çıkın şuradan.
Burak'a gitti.
<laughs>
Ee,
Bana şey at, altına at.
bir saniye ya, envanterimi şey yapıyorum.
Evet, şu anlık on dört tane copper barım var ama hala ne kafalık yapabiliyorum ne gövdelik.
Copper'dan ee, hammer falan yapabiliyorum. Copper kılıç. Kılıç işime yaramaz ya şimdi.
Ee, hamur, hamur şu an ne işe yarayacak ki?
Bumerang gelirse.
Ben şunları bir o um, or diğer şey neydi ya?
Altını ver Umut.
Barley. Bekle, daha var yapmadım.
Aa dur dur. Ben TikTok yapmayı unuttum.
Ha, bar yap, tamam bar yap.
Üstünde hiç iron olan var mı? Hiç mi yok?
Iron ore var iki tane.
Yolla.
Beyler, beyler.
Bak şunu da ekle altına.
Bana
Ay Buğra'ya gitti ya.
bana tahta verin, tahta.
Umut'a at. Buğra altın Umut'a at.
Ne?
Umut, Umut'a at altın şey oru. Al sen tahta attın.
Çiu çiu.
Altın or mu?
Çiu.
E, altın or falan yok bende.
O zaman Umut'a gitti.
Gitti gitti yaptım onu.
Ver.
Ha. Şu sandığa madenleri koyuyorum. En çok iron var. <laughs> Tamam. Bura oradaki sandıklardan bir tanesine birazcık wood koymuş olmam lazımdı.
<laughs> Zaten lazım olanları chestlerden alıyorum. Bayağı bir iron çıkarmışsınız yani.
Iron çok şey. Ballıyım he.
Evet daha zırh yapacak kadar altın yok.
Fallen Star. Ben direkt şeyimi yapayım.
Buğra iki dakika çıksan ya onda. Ha tamam çıkmışım.
Aa, yıldız isteyen.
Ben.
Ben büyücüyüm.
Evet, büyücü olan Umut.
Ha o büyücü doğru, ona ver ona ver.
What's the matter with you? Şuradan ben iron'ları alıp bir şey yapayım mı?
Dur bir tane.
Bomba attım birinize. Zırh. Sadece bir üst.
Evet beyler. Kapıyı açacağım, gideceğim, su koyacağım diyeceğim de yemedi. <laughs> Diğer yıldız var.
Yemedi. <laughs> Yemesin. Bekle ben hallederim.
Diğer yıldız var.
Hı hı hı. Geliyor geliyor geliyor.
Niye triplere girdim ki şimdi?
Aç aç gireceğim.
Hı hı.
Yay, bir tane daha yıldız düştü. And I got it.
Sesini duydum.
Yay, bu da Glowstone varmış. Allah belanızı versin.
Gözü yoran bir şey varsa o da bu ışıklar.